Kırma beni Orhan.
Ama nasıl olur güzelim? Ben senin velin değilim ki.
Fark etmez. Babamı okulda hiç kimse tanımaz zaten.
Ne yani? Şimdi ben baban olarak mı tanıtacağım kendimi?
Evet, babamla aynı yaşlardasınız nasıl olsa. Senin babam olduğuna kesin inanır.
Ya. İyi.
Bak sakın unutma. Babam operatör doktor. Ameliyat falan yapıyor.
Merak etme, unutmam. Operatör doktor.
Ya beyler, isterseniz artık şu kazandığım iddianın ikramiyesini alayım ha.
Abi iyi de televizyon gitti diyorum sana, televizyon.
Ya bana ne, beni bağlamaz. Ben televizyon gitmeyecek diye iddiaya girmedim ki. Sevda Hoca'yı sınıftan göndereceğim dedim, gönderdim abi, verin.
Arif haklı abi. Al abi paranı.
Ver.
En helalinden.
Eyvallah.
Siz. Hey, gelin bakayım.
Afet Hoca bizi çağırıyor en ısrarlısından.
Oğlum hoca değil lan, öğretmen.
Bana bakın, siz o televizyonunuzu geri istiyor musunuz?
İsteriz öğretmenim.
Ama televizyonunuzu geri vermem için bir şartım var.
Nedir öğretmenim?
Bu Topkapı Sarayı'na yapılacak olan gezide bana yardımcı olmanızı istiyorum.
Yardımcı olalım olmasın öğretmenim de yani biz yardımcı olsak bile kimse gelemez ki, 30 milyon çok pahalı.
Ben o geziyi demiyorum. Biz de aynı geziyi düzenleyeceğiz. Çok daha ucuza mal edeceğiz. Ben 7,5 milyona falan hallederim.
Peki biz nasıl yardım edeceğiz öğretmenim?
Bakın bu gezi için toplanan parayı gizlice toplayacaksınız. Mennan'la Amil Bey duymayacak. Anlaştık mı?
Anlaştık hocam. Ya öğretmenim.
Tamam hadi şimdi gidin. Aramızda.
Aramızda.
İyi günler hocam. Yeliz'in velisiyim. Beni istemişsiniz.
Velisi mi?
Evet, babasıyım.
Ha, babasısınız demek.
Biraz genç görünce şaşırdınız herhalde. Erken evlenince böyle oluyor işte. Ben operatör doktorum. <laughs> Ameliyat falan yapıyorum.
Anlıyorum, ameliyat filan.
Evet. Beni niçin istemiştiniz? Yeliz'in dersleri kötü mü yoksa?
Yani biraz dersleriyle ilgilenmesi gerekiyor tabii.
Affedersiniz, izninizle. Alo. Efendim karıcığım. Tabii hayatım. Şu anda bankaya girmek üzereyim. Hadi kapatıyorum. Ben seni daha sonra ararım. Karım arıyor. O da sizin ne söyleyeceğinizi merak etmiş.
Efendim genelde büyüme çağındaki her çocuğun başına gelen bir şey. Bu kendilerine büyümüş, olgunlaşmış, her şeye hazır hissediyorlar. Ben onun için kendisini ve sizi uyarmak istedim.
Ben kendisiyle konuşurum efendim.
Evet, ben annesinle de tanışmak isterdim.
Tabii, <laughs> tabii tanışırsınız. Müsaadenizle ben izninizi rica edeyim çünkü ameliyatta bekleyen hastam var.
İyi ameliyatlar efendim.
İyi günler.
Eşinize benden selam söyleyin.
Hem nedir senin benimle alıp veremediğin?
Seninle ne alıp veremediğim olacak benim ya?
Ha, anladım. Belanı arıyorsun, kaşınıyorsun. Senin yüzünden sevgilimle aram açıldı.
Ay senin sevgilin de mi var? Ne yaptın sevgilin olması için? Bir yerlerden torpil falan mı buldun?
<laughs> Ağzını topla Gamze. Bir daha karşıma çıkarsan var ya.
Var ya, var ya, ne var ya?
Biz konuşuyorduk öğretmenim.
Bu nasıl konuşma, kızlarla böyle mi konuşulur? Tın tınsınız, tın tın. Bir daha didiştiğinizi görmeyeceğim. İçeriye hadi.
Tamam aşkım. Alırsın beni çıkışta. Tamam. Görüşürüz canım. Öptüm. Hadi bay bay. Hocam?
Hoca camide. Ne kadar güzel bir telefonun var, güle güle kullan.
Benim değil. Gamze'den aldım. Önemli bir görüşmeydi de.
Babanla mı?
Evet, babamla.
Babanı gördüm, çok genç.
Bence de çok genç ama arkadaşlar yaş. Yani şey diyorlar, normal baban yaşında diyorlar. Zaten genç baba her zaman iyi. Arkadaş gibi. Sizce de öyle değil mi?
Arkadaşın yaşında bir baban olması hoş da baban yaşında bir erkek arkadaşın olması hoş değil.
Öğretmenim, ne diyorsunuz siz?
Yeliz her şeyi biliyor. Başkasını baban yerine yolladığını ve o başkasının sevgilin olduğunu biliyorum. Senin gibi güzel bir genç kıza da bunu yakıştıramıyorum. Yalan bulmak için kafanı zorlama.
Biz birbirimizi seviyoruz öğretmenim. Madem gerçeği biliyorsunuz, bunu da bilin. Ve bu konuda ciddiyiz. Son istediğim şey de nasihat dinlemek.
Ciddi şeyler için yaşın çok genç. Önünde uzanan pırıl pırıl bir hayat var senin.
Önümde uzanan hayat benim hayatım ve sizi ilgilendirmez. Dersinizde bir saygısızlık yaparsam o zaman konuşursunuz. Özel hayatıma da karışmaya hiç hakkınız yok. Ayrıca bilmek istiyorsanız söyleyeyim, biz Orhan'la evleneceğiz.
Karısının bundan haberi var mı?
Karısı mı?
Karısından senin haberin yok. Ona da bir davetiye yollayın ki ayıp olmasın.
Yalan söylüyorsunuz.
Evet, ortada bir yalan söyleyen var ama o ben değilim Yeliz. Buyurun.
Beni çağırtmışsınız hoca hanım. Yeliz'in babasıyım.
Ben mi?
Özür diliyorum öğretmenim. Haklıymışsınız.
Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kötü bir durum yok inşallah.
Kötü bir durum yok, aksine çok iyi bir durum var. Çok iyi bir evlat yetiştirmişsiniz. Ben size teşekkür etmek için çağırmıştım.
Çok zeki, duygulu, sağduyusu oldukça gelişmiş bir çocuğunuz var. Daima doğru kararlar vereceğinden eminim.
Vallahi tek umudumuz okuması hoca hanım. Kurtarırsa kendisini o kurtaracak. Bizim verebildiğimiz bu kadar.
Çok iyi şeyler vermişsiniz siz ona. Kendini nasıl kurtaracağını o çok iyi biliyor. Teşekkür ediyorum Yeliz.
Sağ olun öğretmenim. Sayenizde.
Ben de teşekkür ederim hoca hanım. Beni gururlandırdınız. İyi günler.
İyi günler.
Baba.
Efendim kızım.
Hoca camide.